Herkese selam arkadaşlar. Rengarenk kanalına hoş geldiniz. Güzel oyuncu Bergüzar Korel ve eşi Halit Ergenç Ege'de tatil yapıyor. Ege tatiline tam hız devam eden çift birbirinden özel fotoğraflarını kendi Instagram hesabından paylaşıyor. Oyuncu Halit Ergenç ve Bergüzar Korel çiftinin Ege turu devam ediyor. Sosyal medya hesabından tatil fotoğraflarını yayınlayan Bergüzar Korel bu kez Ergenç ile verdiği aşk pozlarını paylaştı. Sosyal medya hesabını aktif kullanan Bergüzar Korel verdiği pozları ile de takipçileriyle paylaşmayı ihmal etmiyor. Tüm gün boyunca denizin ve güneşin keyfini çıkaran 37 yaşındaki oyuncu bu kez eşiyle aşk pozlarını yayınladı. Bergüzar Korel kareleriyle takipçilerinden çok sayıda beğeni ve yorum aldı. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, destek olmayı ve bildirim butonunu açmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.